Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün konumuz Korece. Bu videoda Korece'yi nasıl öğrendiğim hakkında konuşacağız. Aynı zamanda size Korece öğrenirken nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili küçük tavsiyeler vereceğim. Son olarak da TOPIK hakkında konuşacağız ve bitireceğiz. Bu arada görüyorsanız şuradan bir uçuğum var. Bu yüzden ağzımı çok açamıyorum. <laughs> Böyle minik minik konuşacağım. Gülemiyorum da, çok canımı yakıyor. Her neyse, başlayalım. İlk başta ben Korece'yi nasıl öğrendim? Bundan başlayayım size. Ben ilk başta lise döneminde Kore alfabesini kendi kendime çalışarak öğrenmiştim. O zamanlar ben adada kaldım, yani adada okuduğum için böyle vapur saatleriyle okul saatleri çok uymuyordu. Bu yüzden ben okulda herkes gittikten sonra bir saat, bir buçuk saat civarında tek başıma kalıyordum. Yani hocalar vardı tabii birkaç tane. Ama genel olarak tek başımaydım. Ben de boş sınıflarda böyle akıllı tahtaya sürekli, akıllı tahta değil, beyaz tahtaya, hani şey oluyor ya, kalemle yazıyorsunuz. Neyse, sürekli yazardım böyle işte alfabeyi teker teker. Sonra kontrol ederdim, bakardım doğru mu diye. Eğer bir tane bile yanlış varsa hepsini tekrardan siler, tekrardan en baştan yazardım. Sonra yine bakardım yanlışım var mı diye. Yanlış varsa yine aynı şekilde. Böyle böyle sürekli devam ettim. İşte çok kısa bir süre içerisinde böyle sürekli kendime bunları yaptığım için çok kısa bir süre içerisinde öğrendim. Zaten Korece, yani alfabe buna dayalı. Herkesin kolayca öğrenebileceği bir alfabe Korece. <clears throat> Neyse, alfabeyi böyle öğrendim. Ondan sonra ben Kral Sejong Enstitüsü'ne gittim. Bu şu anda nerede var? İstanbul'da var. Ankara'da var. Bir de sanırım ama emin olmamakla birlikte İzmir'de var diye biliyorum. Yeni şubeleri açılmışsa da hiçbir fikrim yok. Tömer'e bağlıydı sanırsam, emin olmamakla birlikte. Neyse, ben Taksim'de, İstanbul'daki Taksim'deki Tömer'e başladım. Yani Kral Sejong'a. Orada kaç seviye? 2 seviyeydi sanırım. Yine emin değilim. 2 seviye okudum sanırım. Öyle orada okumaya başladım. Oradaki hocalar Koreliydi ve kitapları aşırı güzeldi. Yani bana hala sorduğunuz zaman Korece kaynak kitap olarak ben Kral Sejong'un kitaplarını öneriyorum. Çünkü gerçekten çok güzel anlatıyor ve Örnek şey yaptırma şeysi de çok iyi yani. Benim çok hoşuma gitmişti o kitap. O yüzden herkese onu öneriyorum ama sanırım ayrı satılmıyor. Gidip o kurstan almanız gerekiyor. Birazcık da pahalı olabilir diğer kitaplara göre. Öyle. Kral Sejong'da yani Taksim Şubesi'nde 2 seviye gittim. Ondan sonra baktım ki şey daha yakın oluyor. Kadıköy'deki Kral Sejong daha yakın oluyor. Ben Kadıköy'e geçiş yaptım. Kadıköy'de de bir kur sanırım gittim. Bir seviye gittim. Ondan sonra da bıraktım. Yani temel seviyenin sonuna kadar gelip ondan sonra bıraktım Kral Sejong'da. Çünkü üniversite sınavları başlıyordu. Üniversite sınavına girip bu sefer Kore Dili Edebiyatı'nı kazandım ve Kore Dili Edebiyatı'nda zaten size ilk günden itibaren alfabeden başlayarak öğretiyorlar. Birazcık hızlı şekilde öğretiyorlar ama yani şey yapmış oldu. Birinci dönem bildiklerimi tekrarlamış oldum. İkinci dönemde artık yavaş yavaş üstüne yeni şeyler öğrene öğrene ilerlemeye başladım. Ama benim için hani Koreceyi gerçekten öğrendiğimi, gerçekten biliyorum ben dediğimi hissettiğim an Kore'ye geldiğim andı. Ben 2019 döneminde yani Kore Dili Edebiyatı okurken ikinci sınıfın ikinci döneminde Kore'ye geldim değişim öğrencisi olarak. Chonnam Üniversitesi'ne gelmiştim. Orada <clears throat> böyle değişim öğrencisiyken alabileceğiniz çok fazla ders yok. Bu yüzden yine Korece 1, Korece 2 ve Korece 3 derslerini mutlaka dinlemeniz gerekiyor ki Türkiye'ye döndüğünüz zaman dersleriniz eşleşebilsin. Neyse ben bunları şey yaptım tekrardan. Korece 1'de yine alfabe öğretiliyor. Yani yine temel şeyleri öğreniyorsunuz. Ya ben orada öğretmen gibiydim çünkü çok fazla öğrenci vardı ve öğretmen herkese yetişemiyordu. Bu yüzden bizi gruplara ayırıp çok bilenin az bilenine ya da hiç bilmeyene öğretmesi gerekiyordu. Orada öyle öğretmeye başlamıştım. Ondan sonra ikinci seviyede yine birazcık böyle gramerleri bilseniz de kelime takviyesi almaya başlamıştım. Bir de Koreli arkadaşlarım da iyice çoğalmaya başlamıştı. Onlarla da sohbet ederek iyice geliştirdim. Ondan sonra Korece 3 almaya başladım ve yanında da Korelilerle beraber dinlediğim başka dersler de almaya başlayınca ben Korecemi iyice geliştirdiğimi düşünmeye başladım. Böyle kendime özgüvenim geldi. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Koreliler derste bir şey soruca soru soruyorsa eğer cevabını biliyor olsa bile söylemiyorlar utandıklarından. Şimdi şöyle <laughs> giriyorsunuz derse, bir de hani dil anlatım dersleri var şeyde, lisede. Onlara benzer, onların ya dil anlatımın Türkçe Korece versiyonu olarak düşünün.
Öyle bir derse giriyorum. Ben çok seviyorum. Yani Türkçe'ye ben takıntılı bir insanım. Gramer yapısına vesaire her şeyine takıntılı bir insanım. Ve Korece'de de aynı şey gelişti bende. Yani bu yüzden dil anlatım dersini Korece dinliyor olmak benim için aşırı büyük bir zevkti. Neyse işte hoca soru soruyor. Koreliler hiçbir cevap vermiyor. Ben cevap veriyorum ve hoca şey diyor sürekli: bakın yabancı ve o cevap veriyor. Hani <laughs> utanın falan yapıyordu böyle. Tebrik ediyorum falan böyle. Herkesin önünde böyle şey övünce siz iyice şey oluyorsunuz. Ben biliyorum. <laughs> Böyle oluyorsunuz. Şöyle bir havalanma geliyor. Neyse işte bundan sonra benim Korecem iyice gelişmeye başladığını hissettim yani. O öyle öyle oldu. Yani günümüzdeki Korece'ye böyle bu aşamalarla geldi. Neyse artık kendimkinden bırakıp sizlere tavsiyelere geçeyim. Eğer ilk defa Korece öğrenecekseniz ve kursa gitmeye maddi durumunuz yoksa, yani eğer maddi durumunuz varsa kesinlikle kursla başlamanızı tavsiye ediyorum bu arada. Diyelim ki maddi durumunuz yok ve kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. İlk önce tabii ki de alfabeyle başlayacaksınız. Zor, ben yapamam. İlk önce duyduğum kelimeleri şey yapayım. Hiç önermiyorum. İlk önce alfabeden başlamanız lazım. Zaten alfabe aşırı kolay bakın. Yani Kral Sejong tarafından yaptırılmış bir alfabe ve o zamanki halkın okuma yazma oranını arttırabilmek için yapılmış bir alfabe bu. Yani herkesin öğrenebileceği çok kolay bir alfabe. Bu yüzden hiç şey yapmayın. Gerçekten çok kolay. Sadece pratiğe dayalı bir şey. Birazcık nasıl diyeyim size, kendiniz çabaladığınız anda çok hızlı öğrenebilirsiniz. Gerçekten çok pratik bir alfabe. Neyse. Benim yaptığım gibi, hani az önce bahsettiğim gibi sürekli tekrar yapıp acımasız, birazcık kendinize acımasız davrandığınız anda çok hızlı bir şekilde ezberleyebileceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde ezberleyerek alfabeyi bir kenara koyun. Ondan sonra size şu an Türkiye'de bulabileceğiniz, hani kaynak olarak önerebileceğim şeyler Göksel Türközü'nün, yani Göksel hocamın kitapları. Şu anda hani Türkiye'de maalesef ki çok fazla kaynak yok. Bu yüzden çok önerebileceğim kaynak da yok. Alfabeyi öğrendikten sonra Göksel hocamın nerelere koyayım? Açıklama kısmına ben bir link eklerim. Böyle mavili kırmızılı bir kitabı vardı. Adını tam hatırlamıyorum. Dil bilgisi üzerine bir kitaptı diye hatırlıyorum. Onu alarak yavaş yavaş öğrenmeye başlayabilirsiniz. Böyle en temelden başlayıp yavaş yavaş zorlaştırıyor. Biz o kitabı kullanmıştık. Ne zamandı? Birinci sınıfın ikinci dönemindeydi sanırım diye hatırlıyorum. Daha kitap Basılmamıştı. Biz o kitabın hazırlık sayfalarıyla eğitim gördük. Yani gerçekten çok iyi bir kitap diyebilirim şu an size Türkiye'de olanlar açısından. Hani Korece 1, Korece 2 yine Göksel Hoca'nın kitapları. Onlardan daha iyi o. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Neyse. Bu kitapla yavaş yavaş gramerlere başladınız diyelim. Ondan sonra oradaki kelimeleri de çıkartıp ezber yaparsanız aynı zamanda Korece <laughs> Türkçe sözlük öneririm. Sözlük okumak benim en nefret ettiğim şeylerden biri ama ne yazık ki yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Dili ilk başta öğrenirken sözlük kullanmanız gerekiyor ne yazık ki. Böyle dijital sözlükler falan sonraki iyice öğreniminizi tam hani ne diyeyim temel öğreniminizi tamamladıktan sonra bence kullanmaya başlayın. Temelde normal elinize alıp kitap olan şeklindeki sözlükleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Türkçe'de de bir yani Korece Türkçe olarak konuşamadım. Korece Türkçe. <laughs> Neyse. Korece Türkçe olarak sadece bir sözlük var ne yazık ki. O sözlüğü alıp kullanırsanız yani kelimeniz nasıl diyeyim size? Günde bir kelimeyi oradan açıp bakıp böyle gelişigüzel açıp bakmanız bile sizin için bir geliştirici bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Bu kısımları çok böyle anlık anlık geliyor şu an. O yüzden çok saçma söylemiş <laughs> olabilirim. Neyse. Umarım anlamışsınızdır. Anlamazsanız da yorum yapın, ben size <laughs> açıklayayım. Yani merak ettiğiniz bu kelimeyle ilgili öğrenmek istediğiniz şeyler falan olursa yine yorum yapın. Çünkü çok böyle bir anda gele gele şey yaptım. Ne denir, anlattım. Yorumlarda size yardımcı olmaya çalışırım yine. Birazcık daha araştırmış olurum hem o zamana kadar. Neyse. Kelimeleri de bir kenara bıraktık dil bilgisiyle beraber. Zaten hiçbir şey kalmadı geriye. Tek kalan şey sizin telaffuzunuz. Bu telaffuz olayını da şöyle ki bir bol bol dizi izleyeceksiniz, film izleyeceksiniz ama bunları sadece izlemekle kalmayacaksınız. Oradaki cümleleri, kelimeleri tekrar etmeniz lazım sizin. Sizin telaffuzunuzu geliştirebilmeniz açısından önemli şeyler. Ya da hani dizi, film değil de video da olur. Altyazılı, Korece altyazısı olan videolarda orada söyleneni tekrar edebilirsiniz. Korece'de okuma kuralları çok önemli. Nasıl diyeyim mesela size? Sizin yazmanızı, anlamanızı, kelimenin şeyini ne denir? Telaffuzunu, her şeyini çok etkiliyor okuma kuralları. Her şeyini, anlamını falan filan. O yüzden bunlara çalışmanız lazım ama şu an düşünüyorum öyle bir kaynak yok. Bunu internetten falan bulmanız gerekiyor. Ama bu okuma kurallarını da sonra yasaklamanızı tavsiye ediyorum ben. İlk genelde bazı öğretmenler, ben şunu duyuyorum. Okuma kurallarını ta alfabe öğretirken Okuma kurallarına giriyorlarmış. Ama bu bence öğrenmeyi aşırı yavaşlatıyor ve okuma kuralları gerçekten sonraki aşama olduğu için alfabe öğrenirken bunu karıştırmanız gerektiğini düşünmüyorum ben. İlk önce kafanızda iyice oturtun bazı şeyleri. Dil bilgisi en azından temel cümleleri kurabilecek hale gelin. Yani basic cümleler, işte ben şuraya gittim, ben bunu yaptım, şunu yaptım. En azından bunları Korece söyleyebilin ki ondan sonra okuma kurallarına geçin. Hani siz daha herhangi bir adımı bile söyleyemeyen bir insanın okuma kuralları öğrenmesi çok saçma benim için. O yüzden size tavsiyem aklınızı fazla karıştırmadan okuma kurallarını birazcık geçe erteleyin. Evet, gelelim TOPIK kısmına. TOPIK kısmı sizin için daha zorlu bir yolculuk olacak. Çünkü TOPIK'te sizin üniversite sınavına giriyor gibi hızlı çok çalışmanız lazım. Şu an Korecesi aklıma geldi. <laughs> Çok çalışmanız gerekiyor gerçekten. İlk önce TOPIK sınavı ne? Bundan bahsedeyim. Hiç duymamış olanlar olacaktır. Konuşamadım yine. <laughs> Neyse. TOPIK İngilizce'de IELTS gibi, işte başka TOEFL gibi seviye belirleme sınavı. Korece seviye belirleme sınavı olarak geçiyor. <clears throat> Bu sınav şöyle. TOPIK 1 ve TOPIK 2 olmak üzere ikiye ayrılıyor. TOPIK 1'de 1 ve 2. seviyeler var. TOPIK 2'de ise 3, 4, 5, 6. seviyeler var. 6 en son seviye. Yani artık 6. seviye aldığınız zaman siz ana dil seviyesine yakın bir seviyeye gelmişsiniz demek oluyor. TOPIK 1'de okuma var. Ondan sonra dinleme var. Bir de ne denir? Böyle kısa şeyler çoktan ne deniyor onlara ya? Böyle kelime şey, gramer şeyleri var ya, minik sorular. Onlardan var. Aklıma gelmedi işte onlar. <laughs> Hani boşluk doldurma tarzında şeyler işte, hani şıklardan böyle işaretliyorsunuz ya, ondan var işte. Neyse, TOPIK 2 ise yine okuma var, dinleme var. Bir de o işte hani dediğim size <laughs> yine okuma gibi böyle boşluk doldurma tarzında var. Bir de yanına şey ekleniyor, yazma ekleniyor. Ama bir de konuşma ekleniyor diyorlar. <laughs> Ama emin değilim. Bu hakkında böyle büyük bir soru işareti var şu an. Hani gerçekten emin değilim. O ayrı sınav da olabilir. Hani TOPIK konuşma diye ayrı bir sınav da olabilir. Yani rivayetler var. Emin değilim bunlar hakkında. Onun için de TOPIK sitesini yine açıklama kısmına eklerim sizin için. Böyle bu şeyler, sınavlar nasıl oluyor derseniz hani size şöyle Hemen bir tane kitabımdan örnek göstermek istiyorum sorulardan. Size şöyle açayım. Mesela kısa sorular dediğim bu kadar. Hani bir dakika. Şu. Şu bir soru mesela. Bu kadar kısa bir soru. Altında da şıklar var. Bu TOPIK'te şıklar 1, 2, 3, 4 olarak oluyor ve bizimki gibi böyle minik minik karalamanız lazım. Optik formu veriyorlar her bölüm için. Hepsini de böyle yine karalayarak normal üniversite sınavına nasıl giriyorsanız o şekilde kodlamanız gerekiyor. Öyle. <clears throat> Yazmada da ayrı bir şey var. Yazmanın şeyini de göstereyim size, kağıdını. Normal bizim gibi A4'e ya da böyle düz çizgiye yazmıyorsunuz. Böyle kutucuklu kutucuklu yazmanız gerekiyor. Hemen size örnek gösterecek olursam şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Bakın kutucuklar şöyle. Bunun da bir sürü kuralı var. Bunu nasıl yazdığınızla ilgili. Direkt hani hiçbir şey bilmeden girerseniz eğer gerçekten büyük çuvallarsınız. İlk önce o yüzden yazmaya çalışmanız gerekiyor eğer TOPIK 2'ye girecekseniz. Yani <clears throat> böyle TOPIK 2 için de size tek tavsiye verebileceğim şey çalışmak, çalışmak ve yine çalışmak. Yani üniversite sınavına hazırlanır gibi soru çözmeniz gerekiyor. Yazma çalışmanız gerekiyor, dinleme çalışmanız gerekiyor. Yani sırf çalışmanız gerekiyor eğer iyi bir puan istiyorsanız. Yani direkt şöyle de diyebilirsiniz. Ben kendimin ne kadar iyi olduğunu öğrenmek istiyorum. Çalışmadan direkt gireceğim. O da okey. Yani ama TOPIK 2'ye en azından öyle girmemenizi tavsiye ederim. Çünkü yazma gerçekten çok zorlu. Yani siz iyi dinleyebilirsiniz, iyi okuyabilirsiniz ama tüm notlarınızı belirleyecek şey bence TOPIK 2'de yani seviye olarak sizi seviye atlatabilecek tek şey yazma ne yazık ki. Yazmayı iyi yapamadığınız sürece en fazla TOPIK 4 alırsınız. Onun dışında çok fazla alacağınızı düşünmüyorum. Böyle yani TOPIK hakkında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Hani tavsiye olarak da şu an tavsiye verebilecek durumda olduğumu düşünmüyorum. Çünkü iki kere girdim ve birincisinde zaten böyle hani TOPIK hakkında çok çok aşırı fazla bir bilgim yoktu. Öylesine girmiştim. İkincisinde de birazcık sorunlu geçti. Ben ateşli girdim, hastaydım. <laughs> Böyle birazcık kötü geçti o da. Umuyorum ki bu dönem yine gireceğim. O zaman böyle girdikten, çalıştıktan sonra size TOPIK ile ilgili püf noktaları, TOPIK'e nasıl çalışılır tarzında bir video çekerim belki. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.